Şimdi çok basit bir şey soracağım. Şimdi hocam bizim fizik, hakikat de diyelim tırnak içerisinde. Bunun referansını şu anda tartışmıyorum, delaletini. İrtibat kurma noktalarımız bugün o kadar değişti ki.
Evet.
Şimdi klasik gelenekte biz bunu dille yapıyordu her medeniyet. İşte diyelim ki Mutezile bunu dille yaptı. Sonra mantıkla yaptık. Biçimselleştirilmiş dil diyebilir.
Şimdi matematikle yaptık sonra.
Şimdi matematikle yapıyoruz. Ama üçüncü bir şey daha var. Aletleri epistemik bir düzleme getirdik biz. Yani klasik gelenekte herhangi bir gerçekliği inşa ederken, bilgi epistemik düzeyde inşa ederken aletler herhangi bir rol oynamıyor.
Evet.
Mukavim, kurucu bir unsur değillerdi.
Evet.
Aracıydılar ama şu anda aletlerimiz epistemik bir rol oynuyor. İşte diyelim ki Big Bang teorisinden itibaren gelen verileri aletle yakalayabiliyoruz.
Doğru.
Değil mi? Pek çok alanda bu aletlerin epistemik varlığı sizin bu teorinizin inşasında bir engel değil mi?
Hocam şöyle
Çünkü onların hesabını vermeden nasıl yol alacağız?
söyleyeyim.
Sıkıştırıcıya sıkıştırıyorum görüyorsunuz.
Tabii şöyle söyleyeyim. Benim mesela çalışmamdan umduğum şöyle şeyler var bir şekilde. Biz bir şekilde bu demin bahsettiğimiz özdeşlik öncesi mantığını geliştirebilirsek, yani bir tür bu unsurlar kuramı gibi bir şeydir.
Evet.
Ama bu unsurlar biraz bizim Aristoteles'teki gibi de değildir.
Tabii tabii.
Kendileri özdeş olarak düşünülen değil. Belli bir dereceye kadar özdeş olan unsurların içsel birliği üzerinden bütünlerin oluşturulması mantığıdır.
Türdeş değiller yani.
Biz
Biraz kuantumu dikkat alarak değil mi?
şöyle söyleyeyim. Biz bugün mesela ampirik malzemenin araştırılması, ölçülmesi, aletlerin de devreye girmesi üzerinden bir takım parametrelerin farkına vardık.
Evet.
Yani mesela ışık hızının sabitliği de bir parametre.
Tabii.
Planck sabiti de, yani bu kuantum gibi gibi yani hepsinde bir takım çok önemli sabitler ortaya çıkıyor ve hatta bu sabitler enteresan bir şekilde bir alfa ince yapı sabiti var.
Tabii. Çelişme. Evet. Belirsizlik ilkesi de bir.
Fizikçiler bilirler, ilgilenenler.
Evet.
<clears throat> Enteresan bir şekilde evrende varlığa gelen şeylerin bir sınırını da oluşturuyor.
Peki bu ontolojik mi, epistemik mi hocam? Belki insan idrakinden kaynaklanıyor.
İşte ona lafı getireceğim hocam. Bak çok güzel bir yere geldik. Şimdi bu alfa ince yapı sabitinin enteresan bir özelliği yok. Var, birimi yok. Yani pi gibi bir sayı bu. 1 bölü 137 gibi bir sayı ama transandantal bir sayı bu arada, cebirsel bir sayı değil.
Evet, tabii. Pi sayısı da transandantal ya.
Onun içerisinde de ayrıca hesabında kullandığımız sabitler de bizim tabiatı anlamaya çalışırken bulduğumuz sabitler ama o sabitler mesela ışık hızı kilometre bölü saniye gibi bir birim taşıyor. Fakat bu alfa ince yapı sabitinin kendisi bu tip bir birime sahip değil. Yani bizim geliştirdiğimiz ölçme sistemleri, geliştirdiğimiz aletlerden bağımsız, sanki kendi başına bağımsız bir sayı gibi bir sayı. Peki ne işe yarıyor bu sayı?
Şöyle söyleyelim, mesela hani nitelikli bütünlerin oluşturulması dedim ya.
Hı hı.
Mesela diyelim ki bir element atomunun çekirdeğinde bir kütle meydana geliyor diyelim.
Hı hı.
Bu kütle, hani bugün kuantum fiziği bunu böyle anlatıyor da tam gözünüzde canlandığı gibi değil mevzuda. <laughs> Biraz daha söyleyeceğim. Vakumda bir elektron pozitron çifti koparıyor. Elektronu kendi yörüngesine alıyor. Pozitronu da hatta spit ediyor, tükürüyor diyorlar. Yani evrene geri veriyor. Ve yavaş yavaş bu çekirdek büyüyebiliyor ve daha büyük element atomları oluşturabiliyor. Ve bunların atom sayıları var. 1, 2, 3, 4, 5'te şu kütlelerini bir anlamda da bize veren sayılar var ve etrafında bir elektron yumağı da oluşuyor. Biz şunu fark ettik. Bu periyodik cetvelin de aynı zamanda sınırıdır. Teorik olarak, pratik olarak çok daha aşağı düşük düzeyde çekirdeklerimiz var. Teorik olarak bir çekirdeğin kütlesi ya da atom sayısı bu bahsettiğim alfa ince yapı sabitin 1 bölülü halinden daha büyük olamıyor. 137 küsürden daha büyük olamıyor. Hatta Feynman diye ünlü bir fizikçi vardır biliyorsunuz.
Tabii Richard Feynman. Aha.
O şöyle bir meşhur bir cümlesi var. Diyor ki ya Tanrı evreni yaratırken böyle bir sayı yazmış. Bu sayıyı aşmayacak şekilde maddi varlık varlığa gelecek demiş. Elini bunu yazarken nasıl oynattı ve niye öyle oynattığı ile ilgili hiçbir fikrimiz yok diyor. Ben diyorum ki bu bizim uğraştığımız şekliyle kendi başına nesne ve derece kabul eden özdeşlikle ilgili geliştirilen kuram alfa ince yapı sabitini bir analitik olarak, sonuç olarak verebiliyor.
Hmm.
Yani biz bir bakıma aletlerin, insan kurgusu yapıların tarafından değil, çok daha farklı bir teorik yapıdan, arka kapıdan dolaşıp bu sonucu analitik olarak türetebilmenin imkanına sahibiz.
Yani o zaman şunu diyorsunuz.
Bu muazzam bir şey, bu söylediğim şey tabii bu arada.
Bahsettiğiniz o sayılar, o sabitler doğrudan fizik dünyanın kendisinden fışkıran yapılar, içsel yapılar, yoksa bizim idrakimizin orada herhangi bir rolü yok diyorsunuz.
Evet. Evet. Hayır. Belki de bu alfa ince yapı sabitini bu şekilde fark edene kadar ya biz de aslında bütün bu birimleri, sabitleri kurduk, kuramlarımız da bu ortaya çıktı diyebilirdik. Artık diyemiyoruz.
Hayır, ben şöyle bir şey düşünüyorum. Her zaman bazen sizinle de
Anlatabildim mi? Çok mu karışık oldu? Karışık oldu belli oldu suratlardan yani.
ben bazen şöyle düşünüyorum.
Evet.
Hatta bunu sizinle de tartıştık. Benim kişisel kanaatim bu tür yapıların ne ontolojik ne de epistemik olduğu aslında idrakle gerçekliğin çatışmasının kesisim kümesinde ortaya çıktı.
Hocam bu da tam bir kesici. Bakın şöyle söyleyeyim. Süreyi geçmiş gibi olduk ama.
Olsun.
Şöyle söyleyeyim.
Uzatırız biraz.
Bir bakıma ontolojik olan benim perspektifimden o derece kabul eden özdeşliğin alanı. Kendi başına olan alan.
Tamam.
Epistemolojik olan perspektif ise öznenin o kendisinin birliği olan, Kantçı bir perspektiften söyleyeyim, uzay zamanda tezahürleri kendisine sunanın perspektifi.
Tamam.
Alfa ince yapı sabiti tam bu ikisinin karışım noktasında gündeme geliyor.
O zaman benim dediğim gibi oluyor.
Gibi oluyor. Aynen. Ama bir bakıma biz bunu ontolojik olandan türetebildiğimiz için şöyle bir şey söyleyebilir hali.
Hı. Tabii zemini var zaten.
Evet, şöyle bir şey söyleyebiliyoruz. Diyebiliyoruz ki yani benim yaklaşımım ve kuramım çerçevesinde aslında teorik fizik sadece Kant'ın sınırlarını çizdiği bu klasik perspektif ile onun ötekisi ve ne olduğu bilinmeyen bir kuantum alan olarak düşünülmek durumunda değil.
Tabii.
Daha klasik bir perspektife çok daha yakın bir şekilde asli faide ilişkisi içerisinde ve daha teleolojik bir düzlemde unsurların var olduğu ve ilişkilendiği bir alanı ama bir de özne perspektifin hakim olduğu bir başka alanı içerecek şekilde en geniş haliyle tanımlanabilir.
Hı hı.
Hatta ben bunu şöyle de anlatıyorum. Hani Aristoteles'in bir ay altı ay üstü evren anlayışı var ya. Hatta ay üstü evrendeki malum o gök küreleri de Tanrı ile asli faille bağ içerisinde hareket halinde kalırlar.
Tabii tabii.
Ben diyorum o yapıyı alalım. Aynısı ama yeni bir rasyonel kozmoloji. Öznenin perspektifinden var olan alan, o uzay zamanda var olan ve bizim bu parametreleri keşfettiğimiz alan ay altı evrene karşılık gelsin. Asli failin nitelikli bitimleri oluşturmakta olduğu ve özdeşlik öncesi mantığın hakim olduğu alan o ay üstü evrene karşılık gelsin. Teleolojik fizikle mekanik fiziği mezcettiğimiz yepyeni bir rasyonel kozmoloji geliştirelim diyorum.
Şimdi hocam tamamen ekberi bir tavır bu.
Ben öyleyim biraz ama onu da biliyorsunuz.
Biliyorum.
Millet beni kelamcı zannediyor ama öyle değil yani.
Yani yok, kelamcılığı çok eleştiriyorsunuz canım onu.
Eleştiriyorum yani hani tamam.
Sizi kimse kelamcı olarak görmüyor.
Hayır ama yani şöyle onlara da kızmıyorum. Bir şey demiyorum hocam yani ama biraz benim ekberi bir tarafım var evet.
Evet. Şimdi ekberi gelenekte de biliyorsunuz bu icap ve ihtiyar meselesini dengelerken böyle bir ayrımı, ay üstü ay altı ayrımı teşbihinden yararlanıyorlar.
Evet.
Hayır, benim korkum şu hocam, bu soruyu niye sordum arkadaşlar da izah edeyim. Şimdi bu bilim tarihi çalışmalarının insana kattığı bir farkındalık var. O da şu. Diyelim ki siz klasik kozmolojiyi kurarken bir dil geliştiriyorsunuz. Astronomi için bir dil geliştiriyorsunuz. Son derece sofistike diller. Hiç de hafif alınacak diller değil.
Tabii.
Yani Majesti'yi okuduğunuz zaman inanılmaz bir matematiksel şey var.
Muhakkak.
Ve bu matematiksel teorinin uzantılarında ya da o yüklemleri taşıyan, o yüklemeleri taşıyan nesne öbekleri de var. Epicycle diyor, felek diyor, şu diyor, bu diyor.
Evet.
İşte simya, kimya yapıyorsunuz benzer.
İç çember kuramı diyor. Diyor.
Tabii eş egzantrik modeller var.
Tabii. Evet.
Kimya yapıyorsunuz. Fakat 2000 yıl sonra diyoruz ki bunların hepsi yanlış. Böyle nesneler yok.
İngilizcesiyle ups diyoruz. <laughs>
Ups, yani hepsi gitmiş. Yani lan Meraga Rasathanesi kurmuş, Tebriz kurmuş, Semerkant kurmuş. Bunlar hep gözlemişler bunları.
Yok. Şimdi dolayısıyla biz bunlara kolaylıkla yanlış dedik ama insanlık 4000 yıl bunlarla iş gördü.
Hocam haklısınız ama biz de ayetlere de inanıyoruz. Her bilenden daha iyi bir bilen vardır. Önemli değil.
Yok yok, ben bir teşbih yapıyorum.
Biz şu an en son yani hani felsefeciler, hani ben şu araba reklamı var ya, daha iyisini yapana kadar en iyisi bu diyorlar.
Evet.
Biz en iyisini şu an yapmaya çalışıyoruz.
Ha, siz o zaman razici oldunuz, ahlak ve elyak olan.
Hocam yani şöyle söyleyeyim. En sonu olduğunu umarak yapıyoruz hep.
Tamam, şimdi anlaşıldı. Tamam.
Yani bunu da onu da unutmamak lazım.
Ama burada iddianızdan bir geri adım attığınızı söyleyebilirim. Daha şedittiniz bu konuda.
Hocam yani hayır şöyle söyleyeyim yani biraz da böyle çok da yani egoist de olmamak lazım.
Yaşlanınca mı oluyor bu?
Ben merkezi olmak yani bundan ötesi olamaz demek kimin haddine zaten hocam.
Yok hocam, bir ara çok ısrarlıydınız bu.
Hocam aslında yani bu şimdi belediyenin şeyinde <laughs> biraz daha alçak gönüllü bir şekilde.
<laughs> Bu kadar. Bu kadar. Peki, çok teşekkür ediyoruz hocamıza.
Peki.
Bayağı da 10 dakikaya yakın da uzattık. Şimdi sorular alacağım. Yalnız sorular konuyla alakalı olsun.
Ve de uzun olmasın sorular.
Ve nedir onun adı?
Ki daha çok kişi sorabilir.
Korsan tebliğ olmasın.
Heh.
Yani meseleyi tavsiye edecek, açıklığa kavuşturacak sorular olsun.
Peki bir soruları soracakları bir mikrofon var mı?
Var tabii.
Hı.
Mikrofon verecekler arkadaşlarımız.
Tamam. Tamam. Ki onlar da kayda giriyor değil mi?
Evet, tabii.
Ha.
Ben şimdi sizin anlattığınızdan bilimi biz artık nicelikle yapıyoruz Galileo'dan beri. Bilime tekrar bir nitelik eklememiz gerekiyor.
Evet, mantığa biraz daha tekrar geri dönüyor gibi oluyor.
Ya çok özür dilerim hocam, yanlış anlaşılmasın. Bilimin nicelikselliği Babillerden beri var arkadaşlar. Astronomi nicelikseldir.
Tabii tabii.
Optik nicelikseldir. Fiziği, doğayı nicelikselleştirdiğimiz Galile'den itibaren. Bunu da lütfen yanlış bir bilgi olarak yaymayalım. Benim dediğim en son güvenilir bilgidir, yayabilirsiniz. <laughs> Son bu. Buyurun.
Ya değişirse hocam, ya değişirse. <laughs>
Yani mesela biyoloji felsefecileri şeyi kabul etmiyorlar.
Evet.
Fiziğe ve matematiğe indirgenmesini kabul etmiyorlar
Evet.
Doğru.
Tabii.
kesinlikle biyolojinin. İkincisi de işte Chalmers, Philip Goff gibi insanlar da mesela bilinçli parçacıklardan bahsediyorlar.
Evet. Doğru.
Ama tabii biz bilinç nedir onu da bilmiyoruz.
Evet.
Ya da canlı maddecilik yeni işte ekollerden, yeni felsefi şeylerden. Hani mantıkla bunun bağı kurulabilir mi?
Şöyle söyleyeyim, yani yanlış anlamadıysam söylediğinizi, ben hakikaten tekrar mantığı daha ön plana çıkaran bir teorik fizik geliştirmeye çalışıyorum. Bu nitelikli bütün derken kastettiğimde öncelikle canlılar olduğu için onların hani onlarda bilincin nasıl ortaya çıktığı çıkmadığı meselesiyle ilgili bu söylediğim şeylerin bir içerimi de var. Yani katılıyorum size. Şu an çok ayrıntısına giremeyeceğim ama tam da amaç şu: mevcut sizin kastettiğiniz anlamda hocanın söylediği doğru ama niceliksel bir perspektiften biz hakikaten bu evrende nasıl bilinç ya da nasıl zihinsel haller var, nasıl bir organizma var, canlı var anlamıyoruz.
Aslında tam anlamıyla benim önerdiğim şey gene İhsan Hocam'ın soyadına başvurarak bir fazlalık ortaya gene çıkararak takdim ederek genişletilmiş bir teorik çerçevede tekrar bunları konuşabilir miyiz demek aslında.
Evet, zor yol, zor iş.
İnşallah bakalım. Evet. En zor iş yani.
Evet.
Final frontier. En son ufuk insan zihni açısından.
Var mı arkadaşlar başka? Buyurun.
Yoksa da yok hocam, ısrar da etmeyelim yani.
Hayır, ben ısrar etmiyorum.
Hani ne bileyim, teklif var, ısrar yok.
Hayır. Tabii tabii ama el kaldırıcı görünce hocam. Buyurun hanımefendi lütfen.
Kim kaldırmış? Ben görmedim ha.
Hocam zaten ürkek kaldırıyor arkadaşlar yani böyle.
Evet, böyle uçurtma gibi kalkıyor eller.
Görmese de olur ha.
Şey, böyle değil yani.
Ha iyi. Buyurun lütfen.
Evet.
Öncelikle teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Ben şunu soracaktım. Octavio Paz'dan hareketle
Aa.
dil hem imge hem de berrak olmalı ve şimdiyi geleceği aşağıya alıp tarihi de arkasına aldığında metafiziği nasıl anlatmamız gerekiyor?
Anne ne kadar zor soruymuş.
Octavio Paz hocam işte yani.
Çok edebiyatçılar her zaman çok iyi de biraz daha açmalısınız ama sorunuzu. Yani benden tam ne bekliyorsunuz? Ben metafiziğin ne menen bir şey olduğunu mu size anlatayım? Yani bu çerçevede. Yoksa
Şöyle, dil hem imge hem de berrak bir şey.
evet.
Ben metafiziği anlatmada hangisini kullanmalıyım?
Yani ben anladığımı gene ancak söyleyebilirim. Benim bir öğrencim bir doktora tezi yazdı. Hora kavramı üzerine, hora ve işaret kavramı üzerine. İşaret olarak hora diye. Hora bu Platon'un mekanı. Yani şey, horon'la aynı.
Hocam horon ya horon. Karadenizler horayı yaşıyor hocam.
Yoksa yani horon hani böyle o unsurların içinde horon teptiği mekanın adı.
Horoi. Geri dönmek. Evet.
Horon. Horon.
Hocam horon yeri tepmek demek zaten.
Evet. İşte aynı ben o anlamda söyledim. O şöyle bir şey kullandı. Dedi ki aslında işaretler şeffaflaşarak kendilerinde olmayanı gösterirler dedi. Yani şeffaflıkla imge meselesini biraz bir araya getirdi.
Oo. Çok güzel.
Biz metafizik yaparken de aslında o dilin o şeffaflaşan yapısı yardımıyla varlığı seyrediyoruz.
Hatta sayıları hocam.
Metafizik bir seyir işi. Ha? Ben diyorum ki öyle bir şekilde de bu sefer seyredelim ki bu seyir mevcut metafiziklerden farklı olarak özdeşlik öncesine de bir yer açabilsin.
Evet. Hocam hatta
Yani pazda geçebilirdi bu soruya. <laughs> Bunu söylemişim.
hocam matematikte böyle